Cem Aslan var ya, radyoyu ölü evine çevirdi az önce. O yüzden bu şarkıyı atlıyoruz. Böyle bekliyoruz burada. Salak salak bekliyoruz. Beklerken sigara falan içiyoruz. Çünkü ölü evine çevirdi ya. Ölü evini düzeltmesi lazım. Radyoyu bok etti yani bak. Heh. Geldi radyodaki bütün suyu içti. Bütün sigarayı bak. Sigara getirmiş. Ha. Uçakla getirmiş, uçakla. Uçak, özel uçak, Best FM'in özel uçağıyla getirmiş. Şurada şey var ya bizim arka tarafta top sahası var ya. Onun arkasında Alaşehir'in oradan. Oraya inivermiş özel uçakla, Best FM uçağıyla. Oraya ölü toprağı falan getirmiş buraya gelirken. Tam ölü top bir de götürdü bize İstanbul'a ölü toprağı götürüyor bak. Baba baba baba. İner şimdi İstanbul'a indi mi 5 dakikada Beşiktaş. Hemen 5 dakikada. 5, 4, 3, 2, 1. Endeavor hazır.